Hepinize selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda O B S'de kameraya nasıl efekt ekleriz ve kameradaki görüntüyü nasıl daha güzel hale getiririz, bundan bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Öncelikle şimdi kameradaki görüntümüz çok e, karanlık. Bu yüzden yani güzel bir görüntü yok. Şu an beni çok zor görüyorsunuz ya da çok zor görmüyorsun ama yine de yani kötü bir görüntü var. Yani yüzümü görmeniz için bu kadar yaklaşmam lazım ekrana. O yüzden öncelikle ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi ön tarafımızda olabildiğince, yani çok şiddetli olmasa da biraz şiddetli olan bir tane ışığa ihtiyacımız var ve bir tane ışık açtık. Şu an şiddetini biraz daha arttırabiliriz. Sona kadar getirirsek çok kötü oluyor. Yani şu şekilde biraz daha iyi gibi, gördüğünüz gibi şu an yüzüm daha net. Ve ardından mesela dediniz ki yani ben daha renkli bir ortamda ışık yapmak istiyorum. Benim şu an bu üst tarafta bir tane led var. Buradan L E D'deki ışığımızı açamadım. Açtım. Şu an mosmor bir ortam oluştu. Ya da mavi ya da mor. İşte siz hangine göre isterseniz. Ben şu an mor bir ortam yaptım burada ve buna göre efekti e, ayarlayacağım. Sizin ortamınız nasılsa siz de ona göre ayarlarsınız. Kameraya geldiğimizde kameramızın özelliklerini tıklayıp buradan çözünürlüğünü seçip F P S en yüksek F P S yaptım. Renk uzayını yedi yüz dokuz yaptım. Renk aralığını tam yaptım. Tam yapmayıp mesela kısmi yaparsak ne olurdu? Bu şekilde karanlık olurdu. Peki tam diye bir seçenek varsa niye kullanmayalım? Tam seçtik ve ortam biraz daha aydınlık, yani kısmiye göre kısmi de daha karanlık görünüyor. O yüzden ardından kameramıza efekt ekleyeceğiz. Ve buradan filtreler kısmında buraya sağ tık yapıp, bakın sağ tık yaptığımızda filtreler kısmına gelip burada filtre ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? Tam şurada bulunan e, artı kısmını tıkladığımızda ve burada filtreler geliyor. Tıklayıp buradan hangi filtreyi koymalıyız? Öncelikle L U T ekleyeceğiz arkadaşlar. L U T'a basıyoruz. L U T uygula dediğimizden sonra buraya filtrenin ismi. Aynı isim kalabilir, yani pek de gerek yok farklı bir isim yapmaya. L U T uygulayacağız. L U T uygula ismi kalsın. Bitirdik. Dosya yolu ve belli başlı L U T'lar oluyor. Şu an benim kendi L U T'larım var. Bu L U T'lardan seçeceğim. Şöyle göstereyim size de. Burada Black var, Blogger ve bulutlardan bazılarını Siraç'ı, Blogger'ı vesaire, ondan sonra Kapadokya ya da Saat adlı L U T'ları e, paylaştım Instagram adresimde. Yani Instagram filtresi olarak paylaştım. Merak ediyorsanız Instagram'da kullanmak isterseniz Instagram adresimin şu anda ekrana gelmiştir. Oradan gidip bakıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradaki tercihim, yani bu ortama göre bu Blogger artıyı ayarladım. Bu bulunduğum ortama göre Blogger artı efektini ayarladım. Buradan Blogger artıyı aç diyoruz, seçtik ve aç diyoruz ve bakın biraz daha karardı.
Peki başka efekt ne seçebiliriz? Kapadokya olanı seçersek bakın bu da güzel oldu. Ya da Siraç seçtik. Bu açık havaya göre olduğu için bunu açık havaya, Instagram'da açık havada çekilebilir diye yapmıştım. Bu pek kapalı ortamda güzel olmadı. Saat de açık havaya göre. Burada da olur mu? Olabilir. Şöyle çekersiniz falan. Ama benim buradaki e, favorim Blogger artı artı. Bunu aç diyoruz. Ve şunu birazcık böyle seksenlere falan düşürüyoruz. sıfır nokta seksen, seksen bir ya da daha da düşürmek isterseniz düşürebilirsiniz. Ve bu kullandığım presetleri e, aşağıdaki açıklamalar kısmında linkten bulabilirsiniz. Yani bir sürü var elimde daha. Onları da sizinle paylaşabilirim. Yani muhtemelen ortamınıza göre illaki birisinden birisi uyar. Onları da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Buradan artıya tekrar basıyoruz ve şu an biraz daha karanlık olduk. Onu bir tık daha aydınlatmamız lazım. Buradan tekrar efekt eklediğimizde rengi düzelt geliyor. Rengi düzelte tıklayıp yine burada filtrenin ismini ne yapmak isterseniz onu yaparsınız. Ben dokunmuyorum. Rengi düzelt kalıyor. Kafa karışıklığı olmasın diye. Buradan gama aydınlık. Bu parlaklık da aydınlık. O yüzden yani bunları şöyle bir sıfır yapalım. Tekrar baştan düzeltelim. Kedi ne yapıyorsun kedi? Daha ya mesela önden de açabilirsiniz. O size kalmış. Ben buradan yani öndeki ışığı da arttırabilirsiniz şiddetini ya da buradan da yapabilirsiniz. Ben buradan yapmayı tercih ettim. Buradan biraz yaptık sıfır nokta on dokuz. Karşıtlık dediği olay kontrast, yani böyle yaparsınız çok kötü bir görüntü olur. O yüzden bunu yani çok yapmaya gerek yok. Sıfırda, sıfırdan biraz arttırabiliriz. Şu şekilde falan olabilir. Bu şekilde çok güzel. Parlaklığa dokunmuyorum çünkü şu an benim için gayet. Renk doygunluğu dediği olay da bu. Yani çok arttırmaya gerek yok. Çok düşürmeye de gerek yok. Şöyle on dört falan yaptık işte. Yani bunu siz kendi ortamınıza göre ayarlarsınız. Yani kendi gördüğünüz gözünüzle nasıl size güzel geliyorsa ona göre ayarlarsınız. Ton kayması çok daha farklı bir olay. Bakın. Giderek renk değişiyor ve giderek Hulk'a <laughs> dönüşüyorum. Ee, bunu çok karıştırmaya gerek yok. Sıfır yapıp tekrar sıfırdan bunu biraz daha ben morlu bir ortam yapmaya çalıştığım için bu şekilde yapabilirim. Yani bu şekilde güzel. beş nokta kırk bir yaptım. Yani kafanıza göre, yani görüntüye göre. Opaklığa dokunmaya gerek yok. Bu opaklık sizi komple siler. Bunu her zaman yüzde yüzde tutun. Daha iyi olur. Ve ardından mesela benim kameradaki e, kamera çözünürlüğüm çok yüksek değil. O yüzden buradan bir tane keskinlik ekleyeceğiz. Geliyoruz ve aşağıya indiğimizde keskinlik isim yine keskinlik olarak bıraktım. Keskinliğe geldiğimizde kendisi buradan otomatikman sıfır nokta sıfır sekiz veriyor. Bunu değiştirmek istemiyorum. Yani böyle yaparsanız gördüğünüz gibi bu şekilde kalabilir. Sıkıntı yok.
Buradan bitti diyoruz. Ardından mesela çerçeve eklemek istediniz. Bir tane de çerçeve eklersiniz buraya. Yani eğer böyle bir çerçeveniz varsa. Yoksa pek de sıkıntı değil yani. Ama eklediğinizde daha güzel duruyor. Ardından bir tane de görüntü yaptınız arkaya. Yani görüntü e, şundan dolayı, yani kafa karışıklığı olmasın. Bakın arka taraf karman çorman, masa üstünde orada bir şeyler, burada bir şeyler falan. Yani bu şekilde, yani çok basit bir şekilde gayet kamerayı on numara hale getirebilirsiniz. Hatta size şu şekilde göstereyim. Kamera, e, filtreler, filtreleri böyle komple kapattığımda bu şekilde. Ama bu şundan dolayı tabii ön taraftaki ışık komple değiştiriyor olayı. Mesela üstteki ışık da değiştiriyor. Bunlar olmazsa olmaz mı? Olur. Yani illa bunlara gerek yok ama ben bunu tercih ettiğim için ve efektler de eklediğinizde gayet güzel oluyor. Ben bu ortama göre bu efektleri ayarladım. Siz de kendi ortamınıza göre kendi efektlerinizi ayarlayabilirsiniz. Ama mesela şunu diyebilirsiniz. E sen loot'u ona göre ayarlamışsın. Bizim ortamımıza göre değil. Onu da şu şekilde söyleyeyim. Mesela derseniz ki eğer yani nasıl kendi ortamımıza göre loot ayarlarız, bunu bize göster derseniz bunun için de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben de ona göre bir video çekerim. Yani muhtemelen bu videoyu da, o videoyu da çekerim, yani nasıl loot yapılır, kendi ortamınıza göre nasıl loot yapılır, onun videosunu da çekerim. Yani bu kadar basitti. Gayet küçük dokunuşlarla güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve dediğim gibi yorumlar kısmında da görüşlerinizi ve ya da sorularınızı belirtmeyi unutmayın. Diğer videolardan bir sürü sorular sordunuz. Yani yıldız çekim videosu, ardından işte telefonu nasıl mikrofon olarak kullanırız. Bu videolardan bir sürü yorumlar attınız. Instagram'dan bana yazdınız. Ben yazanlara geri dönüşler yaptım. Sizin de sorularınız varsa onları Instagram'dan yazabilir, yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yani her zaman açayım. Instagram'dan gelen mesajları sürekli kontrol ediyorum. Yardımcı oluyorum. Video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.